Çok beklenen mücadeleyle sıradanlığın yerini gürültü, kargaşa ve heyecan alıyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bölgenin futbol anlayışını yansıtan bir maç. Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor. İşler ciddileşmeye başladı. Müsabaka başladı. Trabzonspor Galatasaray'a karşı. Lionel Messi'nin aklında tek bir şey var: kazanmak. Tüm takımın umutları ona bağlı ama o bu beklentiden keyif alıyor.
Evet, görevini her seferinde kusursuz bir şekilde yerine getiriyor ve bunu çoğu zaman sadece kendinin becerebileceği şekilde yapıyor.
İşte hepimizin onu izlemeyi iple çekmemizin nedeni de bu. Takımın büyük sihirbazının başka ne gibi numaraları olduğunu görmek. Güzel koştu ama savunma dur diyor.
Evet, şartları düşününce plan çok da kötü değildi ama savunma hazırda bekliyordu.
Hedefe teslim. Ronaldinho vuruyor. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Kullanacakları ikinci korner bu. Ani bir kontratak şansı. Geçmeyi başardı. Pedri.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Hakemin ilk kartı çıkarması uzun sürmedi. Daha iyi paslar gördük. Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde. Bu yüzden fazla risk almıyorlar.
Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Frenkie de Jong. Frenkie de Jong aldı topu. Declan Rice şimdi aldı topu. Can sıkıcı bir durum. Aradan gönderiyor. Son vuruş. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Kunde. Kısa ve isabetli paslar. Sola doğru bir top. Kylian Mbappe. Topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı.
Lionel Messi ile top. Ronaldinho topa sahip. Suarez sola yolluyor. Neymar. Orta geldi. Enfes müdahale.
Sol taraftan bir şeyler yapmayı planladıkları ortada. Burayı rakibin zayıf noktası olarak belirledikleri açık. Denemeye devam edecekler. Savunmanın iki seçeneği var. Ya rakiple ilgilenecekler ya da hedefiyle.
Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Pedri. Ronaldinho mücadeleden galip ayrılıyor. Trabzonspor topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Yaya Toure. Ronaldinho. Neymar aldı topu. Diğer kanada yolladı. Messi rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Frenkie de Jong. Pedri. Topla buluşan Alexander Arnold. Beckham topla ilerliyor. Suarez. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Sol kanada oynadı. Top Carlos'ta. Galatasaray için kontratak fırsatı. Kylian Mbappe aldı topu. Koridora yolladı. Hedefini bulamadı. Sola oynadı. Şimdi Neymar. Roberto Carlos kurtulmayı başardı. Güzel bir pas geldi. Arka direğe doğru yükseklere çıkıyor. Bu sefer olmadı ama alkışları duyuyoruz.
Evet, çok iyiydi. Böyle ortalar savunmayı alt üst eder.
Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar. Sola doğru bir top. Şimdi Neymar. Umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı. Carlos ön sezilerini devreye sokuyor.
Neymar sol kanatta tüm hızıyla ilerliyor. Nefis bir müdahale. Ayağını uzatıyor.
There will be one minute added time.
Geniş oynuyor. Marcus Rashford. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Zaman zaman ağır ilerlediği oldu ama fena bir ilk yarı izlemedik. Artık yeni fikirlere şans vermek için iyi bir fırsat. İlk yarıda beklenen gol çabalara rağmen bir türlü gelmedi. Durum hala sıfır sıfır.
Substitution.
İkinci yarı başladı.
İlk kırk beş dakikada umduğumuzu bulamadık. Büyük bir çaba sarf edilse de bitiricilik alanında zayıf bir performans sergilendi. Sahneye çıkıp sihirli bir dokunuş yapacak kahraman çıkmasını bekledik ama olmadı.
Lionel Messi'de top. Güzel hamle. Lionel Messi'den orta. Ve müdahale etmeyi başardı. Sola yolluyor. Pası karşılayabilecek mi? Çok güzel bir pas. Şut deniyor. Gol geldi. Sonunda maça hareket katmayı başarıyor.
Muhteşem bir beceri ve özgüven örneği. Hem kafasını hem ayaklarını çok hızlı kullandı.
Galatasaray öne geçiyor.
Soyunma odasında ne konuşuldu bilmiyoruz ama işe yaradığı kesin.
Frenkie de Jong. Başarılı savunma ve kötü hücum. Gelişme yok. Çok önemli bir müdahale. Top Kylian Mbappe'de. Alexander Arnold fırsat yaratabilir. Kaleyi şut şansı. Gol! Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Muhteşem. Gerçekten muhteşem. İnanılmaz.
Şu soğukkanlılığa, şu özgüvene baksana. Kalecinin yerini saptayıp en doğru hamleyi yaptı.
Ve vurdu. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Ronaldinho bu koşullar için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Sanırım offside. Evet, offside. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Dayot Upamecano. Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Pedri topu aldı. Pas isabetsiz. Ronaldinho sağa doğru. Lionel Messi'de top. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Beckham defansın arkasına Messi. Tam ortaya.
Fena bir deneme değildi. Birkaç teknik dokunuşla her şey daha güzel olabilir.
Alexander Arnold. Şimdi Frenkie de Jong. Dayot Upamecano. Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Ousmane Dembele şimdi hemen müdahale etti. Pas yerini bulamadı. Top Kylian Mbappe'de. Daha iyi paslar gördük. Evet, top ne yazık ki işte şans. Bir fırsat daha. Durdurak bilmiyorlar. Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Neymar topu açıkta yakalıyor. Ronaldinho da şimdi. Sol kanada oynadı. Rice. Ve kendini yerde buluyor. Trabzonspor için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Beckham. Ronaldinho topu aldı. Hızla ilerliyor. Büyük şans. Direğe isabet ediyor.
Ortaya doğru oynuyor. Çok güzel fırladı. Son dokunuş zayıf kaldı. Puyol. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Beckham. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Lionel Messi. Pası yakalamak istiyor. Kaleci araya giriyor. Kıran kırana Neymar!
There will be three minutes added time.
Muhteşem kurtardı. İlerliyor. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Hızla gönderdi. Dördüncü hakem ilave üç dakika oynanacağını gösterdi. Müthiş fırsat. Ve topu ağlara yolluyor. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Luis Suarez kuvvetini gösterdi. Adamını top
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. İstediği